Hasan Bey, artık bir şeyler yapılması gerekmiyor mu?
Kesinlikle yapılması gerekiyor. Aslında yani gerçekten bir definenin, tarihi eserin kaçak yoldan bulunduğuna ve bunun pazarlanmaya çalışıldığına dair deliller çok net aslında. Reji aslında o tarihi eserin olduğu videoyu ve paranın olduğu videoyu bir yan yana koyarsa yani ne demek istediğim net bir şekilde de anlaşılacaktır. O videolar arkadaşlar eğer ki ekrana yansıtabilirlerse hem Nihat'ın evinde güya çekildiği iddia edilen tarihi eserler, bir de Nihat'a gönderildiği iddia edilen paralar. İsmin paranın üstünde Nihat yazan. O videolar bir olursa, çünkü şunu söylemeye çalışıyorum.
Evet. Koyalım onları, evet.
Çünkü bir gün önce yani 7 Temmuz 2020 tarihinde Necati ile Nihat arasında bir görüşme gerçekleşiyor ve Necati her ne kadar şaka olduğunu söylese de malı veyahut da işte tarihi eseri bulduğunu söylüyor. Ve bir gün sonra yani 08.07.2020 tarihinde şu video çekiliyor ve video önemli bir şey. Videonun özellikle güncel olduğuna ilişkin olarak bir tarih yazılıyor. Bir de bir market çıktısı eklenerek üstüne de Hamza isimli bir kişinin adı yazılıyor. Yani burada hukuka aykırı yoldan, kaçak yoldan tarihi eserler bulunmuş. Daha sonra bir aracı vasıtasıyla ki bir gün önceki telefon görüşmelerinden anladığımız kadarıyla Nihat bu tarihi eserleri satmak için aracıyı bulmaya çalışan kişi. Yani hayatın olağan akışına göre gittiğimizde. Daha sonra Hamza diye bir aracı bulunuyor. Hamza diye bir aracı vasıtasıyla da bu tarihi eserlere talip olan, parası olan gerçekten bir paralı, artık koleksiyoner midir nedir birisi bulunuyor. Ama kesinlikle o kişi Hamza değil. Hamza'dan sonra da başka bir aracının olduğunu düşünüyorum. Ve ikinci aracıdan sonra da parayı temin eden kişi bulunmuş. Ve para da 11.09.2020 tarihinde, yani 7. ayda tarihi eserler bulunup pazarlanmaya çalışıldıktan 2 ay sonra para temin edilmiş. Çünkü gerçekten bunlar var ve bu para eder gibisinden bir şekilde para bulunmuş.
15 Eylül'de de baskınla bunlar ele geçirilmiş.
Ve 15'in
Ne tesadüf ki 3'ü Sorgunlu, biri de Ankara'dan gelmiş.
ama şunu söyleyeyim, kesinlikle haklısınız. Parayı temin eden kişi değil bence. Parayı temin eden kişiye mal bence götürülürken yakalandı. Çünkü bu tarz hukuka aykırı kaçak tarihi eser kazılarında bir şekilde bir anlaşmazlıklar çıkar ve biri birbirini ihbar eder. İhbar edilmeden bulunma ihtimali de çok. Çünkü anlaşmazlık çıkar, ya parada çıkar ya başka bir şeyde çıkar. Onun için ben diyorum ki Necati'ye de reklam arasında arada bir sürü hepsine söylüyorum. Yani definecilik bir suç değil, define aramak bir suç değil. Define arama yönetmeliğine uygun davrandığınız takdirde devletten bir izin aldığınızda zaten %40'ını devlet size teslim ediyor. Ve hiçbir tarihi eserin bedelini de devletten fazla kimse veremez. Ama maalesef Necati'dir, Nihat'tır, Nafiz'dir, Nevzat'tır.
Herkes şaka yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Şaka yapıyorum ama bu şaka değil bunlar. Kesinlikle Necati ne derse desin.
Hocam bu
Buradaki en büyük bu arkadaşların, kardeşlerin ve Muber teyzenin en büyük suçu birlik olup da gidip kaymakamlığa bir müracaat edip izinli bir şekilde bu aramayı yapmamalarında.
hocam izi
İzin almamışsınız, hepsini kontrol ettim. Ama Necati'nin bir işte Roma mezarı açıp kemikleri sağa sola düzüp hiçbir şey olmamış gibi davranır şekildeki rahat tavırları. Yani şimdi Necati'nin o videosunu ben incelediğimde Necati'nin bu işi bir defa değil birçok defa yaptığına kanaat getirdim.
Dokunamazsınız bile yani.
Yani bakar mısın bir dakika Necati, sen orada dokunduğun bir insan kemiği ama sen çok rahat bir şekilde onu böyle cesedi rutin hale ve düzgün hale getirmeye çalışıyorsun.
Avukat Bey ben yine rahatım. Evet.
Oradan birisi diyor ki dişlerini de koy, dişlerini de. Yani biz ona dokunamayız Necati. Senin şu tavrın daha önce de benzer bir kazı çalışması yaptığının göstergesi. Bu bir.
Nerede yapmışım hocam?
İkincisi canlı yayında canlı yapıyorsun şeyde, Facebook'ta. Aynı şekilde Nihat'la bir telefon görüşmesinde malı bulduğundan bahsediyorsun.
Nevzat abim de.
Nevzat'la.
Nevzat abimle konuşuyorlar.
Daha sonra tutuyorsun altın sikke resimleri paylaşıyorsun. Daha sonra da bir dakika, daha sonra da diyorsun ki ben kredi çektim ve gittim bunu pavyonda yedim.
Nerede paylaşmış hocam?
Balya balya paralarla gezdim.
Kimse de karışamaz. Cebimden 200'lük balyaları çıkartırım. Siz karışamazsınız buna dedin. Şimdi hangisine şaka diyelim?
Kimse karışamaz hocam.
Bana bir şey söyle.
Kimse karışamaz.
Bir dakika, bir dakika.
O mesela benim kredi çekti.
Mezar açman mı şaka?
Ben mezar, bak mezar açtım. Facebook.
Nihat'a ben parayı buldum demen mi şaka? Parayı buldum demen mi şaka? Altın sikkeleri Facebook'tan paylaşıp da ben işte Facebook mu işte hangi şeyse?
Nerede Facebook'ta paylaştım hocam? Facebook'ta ben bak, Facebook'ta ben canlı yayın
Hayır, altın
Ya da Nafiz'in
yapıyorum Avukat Bey.
işte bak şunları paylaşmışsınız. Daha sonra bunlara diyorsun ki bunlar çikolata.
Serap Hanım, Serap Hanım kolunuz uzun kızım bak.
Çikolata hemen buna he.
ya da
Ya bırak Allah'ını.
Bir dakika avukat bey, bir dakika.
ya bırak Allah aşkına Nafiz'in ya da Nafiz'in sosyal medyadan daha onlar ne yedi ki? Devede kulak ben o demesi mi
Bakın
Serap abla bak,
şaka?
bir şey var burada.
Serap abla bak, bunun aynısını gitsinler, orada Metin Bakkal var. Hemen gitsinler, hemen alsınlar. Hemen göstersinler bunu.
Serap Hanım.
Diğer altınlarla bir araya getirince
Serap Hanım bir de beni dinle kızım bak.
Göstersinler bunu.
avukatımız konuşuyor şu anda.
Hayır hayır, ben şunu istiyorum. Yani ben gerçekten Cumhuriyet Savcılığından, Mülki Amir'den, kaymakamımızdan. Bakın burada bir şey var Serap Hanım. Yani var ama paylaşılamıyor.
Evet.
Var ama arayamıyor tek başına. Var ama diyor ki benim payımı vermediniz, onun için ben sizi şikayet ederim.
Ya
Var ama Nihat diyor ki kardeşim sen bul ben satarım. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Allah Allah.
Kardeşler ve annen arkanıza katacak hepinizi, gidecek kaymakamlığa bir izin isteyecek. Kardeşim bak burayla ilgili olarak babam lahitle ilgili bir lahit görmüş.
avukat bey, ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey olsa ben hani cebimde 5 kuruş
Öyle bir şey yok da evin için niye kazdınız iki defa?
evin İki defa nerede kazmış ya?
Adam harçlık bulamıyor cebinde.
Kazmışsınız iki tane.
Birini polis,
Ben bir kere
Sen
tam birini
kazdım.
bir defa kazmışsın.
jandarma kazdı.
Madem öyle bir şey yok,
Serap Hanım. Bir şey
Benim cebimde yiyecek param yok.
evin içinde niye kazıyorlar biliyor musun? Dışarıdan anlaşılır diye gizli gizli kazmaya çalışıyorlar.
Aynen öyle.
Yani bahçe içerisinde kazı yapıp çünkü orası <coughs> artık herkese
Evet doğru söylüyorsun.
Burada mesela burada diyor ya abim.
şayan bir yer olmuş.
Ya yiyecek param yok diyorsun, kredi çektim. Millet diyor ki balya balya paralarla geziyor. Kime ne, ben kredi çektim
İşte
Ya Serap abla benim mesela yediğime mesela 60 milyar çekerim, 70 milyar çekerim.
diyorsun.
Benim yediğime kimse karışamaz ki. Ben gazinoda yerim, pavyonda yerim.
Ya biz karışır demiyoruz ama akla mantığa aykırı diyoruz. Şimdi de diyorsun yiyecek ek param yok diyorsun. Ama 60-70 bin, tabii 100 bin de çekersin. Ama bunu insan bir şey için çeker. <coughs> Hani orada burada böyle para saçmak için değil.
Serap Hanım.
Niye bunu yapıyorsun?
Ben motu...
Niye varmış gibi yapıyorsun o zaman yoksa?
Bakın bizde şaka diye bir şey olmaz. Hukukta şaka yoktur. Yani sen şaka olsun diye Nihat'ın eline bir tane vazo verip de evden sanki hazine bulunmuş gibi bir imaj yaratamazsın.
Hocam önemli olan,
Yaratamazsın. Sen daha sonra Nafiz'le telefonla ben buldum bunu nasıl pazarlarım satarım diyemezsin.
Avukat Bey, önemli olan bak.
Daha sonra altın sikke buldum deyip işte internetten paylaşıp da insanları yanıltamazsın.
Avukat Bey bir şey diyeyim.
Bunun şakası olmaz Necati.
Avukat Bey şöyle bir şey var.
Bunun şakası olmaz.
Şimdi 10 çeşit balık var. 10 çeşit balığı avlamak için bir şekilde her çeşide yem atman lazım. Düşürtmen lazım.
Yalan olduktan
Düşürtmen lazım kendine.
Sen konuşma, sana
Zülfiye'yi niye atıyorsun ki?
Bir
Niye olta
laf düşmedi,
dakika.
atıyorsun?
ne oldu?
bana da laf düşmedi.
Zülfiye gelse ne olacak?
Onlar konuşuyor, onlar konuşuyor.
Savunmasını yapma.
Sen konuşma.
Bir dakika.
Avukatlığını sen yapma. Bırak kendisini kendisi
Sen kalemine
Bir dakika.
ifade etsin.
yazdın, geliyor
Sen
Serap Hanım
ha, geldi kağıt.
karışma.
orayla ilgili olarak ben yani Murat da çalışma yaptı.
Yazmışsın, iyi yazmışsın.
Biz de bir araştırma yaptık.
Akşam iyi yazmışsın.
O bölge bakın o kendilerinin bulunduğu bölgeyle alakalı olarak bir arkeolojik kazı çalışması ile ilgili başvuru yapılmış daha öncesinden.
Bir dakika Müber Hanım.
Yani bir tarihi eser var mıdır yok mudur?
Resmi yollarla.
Ama define ile ilgili olarak kaymakamlığa ne bir izin ne bir müracaat edilmiş bu konuyla ilgili olarak. Sadece arkeolojik kazı ile ilgili arkeolojik kazı alanı mıdır? Burada tarihi eser var mıdır tarzında bir müracaat edilmiş ve burada tarihi eser olamayabileceği yönünde bir rapor verilmiş. Ama hiçbiri resmi anlamda babasından beri, çünkü Zülfiye dedi ki babam orada bir lahit görmüş.
Evet. Evet.
Kral mezarı var dediler.
Kral mezarı olduğunu söylüyor.
Evet aynen. Aynen.
Şimdi bu kadar ayyuka çıkan bir durum var ki 50 seneden beri konuşulan bir mesele. Evin içi kazılıyor. Yok efendim evin dışında bir kuyu kazılıyor. O kuyuda bir şekilde araştırmalar yapılmaya çalışıyor. Ama valiliğe gidip de veya kaymakamlığa gidip de efendim bizim evimiz burası,
Serap Hanım.
Bu noktada bir Nafize,
bizim evimiz deyip
Ya avukat
bu
de bir arama
Bey siz...
Bir
noktada bir
izni istenmiyor.
dinle, dur. Avukat Bey bir dinle, bir
Nafize bir döneceğim. Bir dakika
Serap
de beni dinle bak.
Müber teyze.
Hanım küçük bir şey söylemek istiyorum.
Benim...
Bir dakika Müber teyze, bir saniye.
Küçük bir şey söylemek istiyorum.
Kimse sözünü kesmesin kimsenin.
11 yaşında o çocuğu hatırlayan bir çocuk olaraktan 15 yaşında annemin konuşmasını dinliyorum ve onu inkar ediyor. Öbürünü tasdiklıyor böyle bir şey konuşuldu diye.
Neyi inkar ediyormuşsun?
Ben aynı Zülfiye'yim, fark etmiyor. Aynı zekaya sahibim.
10, 11 yaşında onu hatırlayan, o olaylara şahit olan Zülfiye, duyan Zülfiye, 15 yaşında babamla annemin konuştuğunu söylüyorum. Annem sadece orayı yalanlıyor. Yalanlamasının sebebi devlet orayı kazacak.
Hı.
Altındaki çıkan şeylerin bunların aynısı devamı olduğunu bilince, görünce bunların define kazdığı ortaya çıkacağı için
Tövbe estağfurullah.
Serap abla.
bunların korkuları var.
Dur, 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 dinle
Serap abla.
Nafiz'e döneceğim.
dur.
Nafiz.
Serap Hanım bir de bak bir de beni
Bir saniye.
Hayırlı yayınlar Serap Hanım.
dinle.
Sağ ol. Nafiz, bu define işi var mı? Bir. Var mı gerçekten orada hani sen sosyal medyanda paylaştığın gibi orada daha onların hani devede kulak dediğin şeye inanıyor musun?
Serap Hanım bak benim burada yalan söylemediğimi bütün konum, komşum, annem, kardeşim hepsi bilir. Ben Allah birse ben Allah birdir yani ben yalan konuşmam.
Tabii. Tabii.
Annem de orada diyor ya Nafiz yalan konuşmaz diyor ya küs olduğum halde ben doğruysa doğrudur. Burada gerçekten define var. Ben müze müdürlüğünden adam getirdim. Arkeologları getirdim.
Arkeolojik yapmış.
Mülk sahiplerine, burada hisse sahiplerinin hepsine ben haber ettim.
Şeydi.
Ben bak burada size çıktım, burada haber ettim. Niye? Kanunsuz bir iş yapılmasın burada. Benim niyetim oydu. Ben müze müdürlüğünden adam getirdiğimde dedi ki bunu devlete sizin kendiniz ispatlamanız gerekiyor dedi. Biz burada arkeolog dedi. Biz yer altına bakamayız.
Şimdi şöyle.
Bunu kendiniz ispatlayacaksınız dedi. Ben de hani diyorlar ya 3-4 kişi getirdi geceleyin işte Nezdam göndermiş filan.
Hı.
Onları Nezdam'ın burada bir alakası yok. Onları getiren şahıs benim. Onu da niçin getirdim onu da açıklayayım size.
Bir de Nafiz Bey, ben size bir şey söyleyeyim.
Burada
Nafiz Bey, sizin define izni almanız için gidip de burada bir define vardır diye delil sunmanıza gerek yok.
efendim
Define arama yönetmeliğine göre eğer ki orası bir sit alanı değilse, mezarlık bölgesi değilse burayla ilgili olarak izin almanız gerçekten kolay. Yani senin gidip de bakın ben bunu buradan buldum, onun için burada kazı yapmak istiyorum demenize gerek yok. Sit alanı olmayacak, mezarlık bölgesi olmayacak.
Avukat Bey şunu söyleyeyim. Bak şimdi şunu açıklayayım. Şimdi biz müze müdürlüğüne başvurduk. Dedi ki burayı siz kendiniz devlete ispatlamanız lazım. Biz arkeolog, biz yüzeysel bakarız dedi. Bunu dedim nasıl ispatlayacağız bilmem dedi. Onu kendiniz ispatlayın. Bu ben araştırdım. Bu karot sistemi varmış. Karot sistemi. Duymuşsunuzdur belki. Bu yeraltı görüntüleme sistemi matkapla deliniyor. Yerin altı 2 metre 3 metre. Buradan fiber kablo atılıyor. Ucunda kamera var. Işıklı sistem. Bunu atıyorsunuz. Flash belleğe yükleniyor. Bunu devlete müracaat ediyorsunuz. Bu diyorsunuz ki böyle böyle bizim evimizin altında böyle böyle bir hazine var. Bunun açıklamasını yap.
Sen bunu yapabildin mi?
Yoksa yapamadım Serap Hanım işte annem geceleyin bizi izledi.
Ya.
Şikayet etti kardeşim çocuklarına. Orası bir kargaşa çıktı. Ha şunu da söyleyeceğim.
Müze müdürlüğü bize dedi ki 30 bin lira dedi müze müdürlüğüne para yatıracaksınız. Artı dedi kepçe parası, emniyet güvenlik, çevre güvenlik parası şudur budur 100 bin lira tutar dedi. Bunu eğer dedi ödeyemezseniz devlete dedi kendiniz ispatlayacaksınız bunu. Anca dedi o şekilde devlet gelir.
Nafiz bir tane, Nafiz bir tane bir şey buldun mu?
Efendim.
Elinde bir tane, bunu da buldum, bunu da kazarken elime geçti. Bir tane bir şey var mı elinde?
Ne, anlamadım Serap Hanım.
Herhangi değerli bir şey, herhangi bir zamanda eline geçti mi yerde böyle kazı yaparken, bir şey yaparken?
Hayır Serap Hanım, bak ben daha önce de dedim, benim altınla akçeyle benim kesinlikle işim olmaz. Neden olmaz? Ben bugüne kadar yer altındaki çıkan definelerin haram haram olma kanaatine vardım. Ben o şekil yaşadım.
Ya hiç haramla alakası yok. Ya <laughs> beyefendi haram değil, ananızın ak sütü gibi helaldir aslında.
Ya. Serap abla harammışsa niye evin içini açmış?
Ya işte bak avukat bey, ben bunu avukat bey şunu söyleyeyim.
Yani hukuka uygun bir şekilde arama izniyle yaparsanız helaldir. Bir de yitik tarihi eserleri
Ben bunu
Bir de diyor ki haramsa niye evin içini kazdı diyor
ortaya çıkıyor.
Doğru
He, niye evin
Necati.
söylüyor.
Doğru
Evin
içini kazdı?
söylüyor.
ya
içini niye kazdı?
Harammış. Harammış niye kazmış?
Serap Hanım ben
Evin içini o
Harammış.
evin içini ben
Bir
kazmadı, yalan atma.
kazmadım. Bak
dakika, bir dakika
Vallahi de o
Nihat'la sen
dur, dur, dur.
kazdı,
ya
kazdın, yalan
Seni de
Serap
billahi de o
atma.
Hanım
çıkaracağım.
kazdı.
Sen de dur bir dakika
susturur musunuz
Yalan atma.
bekle sen.
onları?
İftira atma bak.
Sıranı bekle.
Sen sıranı
Allah
Sen bir bekle.
Ya
bekle, sen
var, iftira
Serap
Sen bir bekle.
atma.
Hanım susturur musunuz
sıran var senin
İftira
onları?
sıran, dur.
atmayın.
Sen sıran var.
O kazmadı, yalan söyleme.
Serap abla kazmayı küreğe alıp da
Ya Serap Hanım susturur musunuz onları?
Bir dakika, bir dakika.
kazmayı küreğe alıp da Yıldız Öcal niye tutmuş Osman Zaras'ın oraya kuyu eşmeye
Amcasının evini.
Ya şunu söyle
gitmiş?
Kuyu
Serap Hanım.
Kuyu, bir dakika.
açtı diyor.
Kuyu eşmeye gitmiş de adamın yıllardır kuyusu yok muymuş hocam?
Ya Serap Hanım şunu söylemek istiyorum ben.
Yani.
Peki o
Kuyusu
Sonda vurdu.
kuyu görüntüleri bir gelsin ekrana.
yok muymuş?
Sonda vurdu da adam.
Aslında söylediği şey, hani dün dedik ya biz kendi bahçesine bir Suriyeli vatandaş gelmiş yevmiyeyle.
Kuyuymuş. He.
Ha Serap Hanım bir şey daha eklemek istiyorum.
Ekle sen.
Bu Suriyeli var ya hani konuşan Suriyeli.
Evet.
O ve kardeşi adı Hamadi. Bunun ikisi Nihat Öcal bunları getirdi.
Hı hı hı.
Evin altını bunlara eştirdi.
He, bak bak bak.
Ya.
Bunlara eştirdi.
Nihat Öcal sen kendi eşliğini demiyorsun ama.
Bak onları söyle. O
Kazdığını demiyorsun.
Yalan ya, gendeşti yalan.
Suriyeliler onları söylemiyor.
Burada abi, Nihat abinin üstüne oynanan bir oyun var.
Bak Suriyeliler kazıyı yapan
Serap abla bunu da izlesin.
Tabii tabii.
Suriyelilerdir.
He.
Tabii
Dur sen de
Onları da konuşturun.
tabii, Nihat abinin üstüne oyun oynanıyor.
çıkaracağım. Sen sus.
He he tabii,
Peki şimdi bu bir dakika.
Sen dur
doğru söylüyor.
Bu
sen.
Hı hı.
Sen dur.
Nafiz, bu görüntülerdeki senin komşun bir dakika.
Göreceksin, çıkacak hepsi ortaya.
Osman Bey varmış galiba. Onun bahçesine bu Suriyeli vatandaşa sen kazdırmışsın.
Evet, evet.
Ama sen o zaman bu evde mi oturuyordun?
Evet kazdırdım.
Altlı üstlü mü oturuyordunuz?
Evet.
Nerede Serap Hanım?
Osman Bey'in evinde.
Yok yok.
Yok yok bizim evde oturuyorlar Serap abla.
Osman Bey'in evi kendine ait müstakil evdir Serap Hanım. O benim hanımımın amcasıdır.
Müstakil ev. Tamam. Sen buldun, bu vatandaşı sen getirdin, orayı kazsın diye.
Biz evet, evet ben getirdim.
Yevmiyesini sen verdin.
Evet.
Evet onu da ben verdim yemesi. Ondan niçin verdim? Osman Bey parasını aylığını çekemedi. Dedi ki enişte dedi
Yalan yalan yalan, hiç
Yalan söylüyor Serap abla.
sen bunların parasını öde.
inanma, hiç inanma.
Vallahi yalan söylüyor, billahi yalan söylüyor.
Ya bırak
O kadın
Ekmek Kur'an çarpsın yalan
yalanı.
satılıyor, kadın.
söylüyor.
Bir dakika.
Serap abla bak şimdi bir...
Lafımı kesme.
Yalanı söyleme,
He.
Burada yalanla iman bir arada durmaz.
destekçi. Yalan konuşma.
Yalancı sizsiniz.
Orada Nevzat abim sen Yıldız'ın tutup da
Yalanı sen konuşuyorsun
Çırağıyla
kazmayı küreği alıp da
sen.
Bir dakika Müber teyze, bir de seni susturmaya
eve sokmaları.
gördüm.
çalışmayayım ne olur.
Kazmayı Nevzat abim eve gidip gidip gelme beni salak sanıyor Serap abla.
Ya Nevzat abim nerede oğlum?
Ben tutup da bir dakika dur dur.
Nevzat abim İstanbul'da. Nevzat abim nerede?
Beni dinle. Beni dinle. Sen beni nasıl susuyorsan sen de beni dinle.
Niye yalan söylüyorsun? Allah'tan mı korkmuyorsun sen?
Tutup da hocam avukat bey tutup da Nevzat Hoca'nın ikisi girip de Yıldız Hoca'yı oraya götürdüler.
Bunlar niye susmuyor biz konuşurken?
Onun yok muymuş? Adamın niye yemeği verdiler? Adamın aylığı yokmuş, şöyleymiş, böyleymiş.
Yani
Ya oğlum
Yani diyorlar.
Nafiz Bey niye kazdınız?
adamın aylığı yok demiyor.
Bir daha bir söyler misiniz?
Ha, he.
Neden kazmıştınız
Efendim.
Kuyu kazmışlar.
orayı?
Kuyu, sözde kuyu açılmış.
Neden kaldı?
Madem kuyuydu
Ama
Ya Serap Hanım
da <coughs> niye
kapanmış.
orası adam...
kapandınız? Niye kapattınız?
Bak avukat bey ben söyleyeyim.
Adamın kuyusu var.
Orasının bir adamın sondaj kuyusu var. Kuyu suyunu çekti.
Yalan.
Dedi ki enişte dedi buranın kuyu suyunu çekti.
Yalan.
Ben sondaj.
Hiç inanma.
Arkadan bak öyle bir kazı yapılmaz.
Ya sondaj kuyusu hiç görmesek
Biraz
ya
Yalan söylüyor.
Nafiz Bey, kamyon gelir dergisi vardır deler bulur
Yalan söylüyor.
bir de kazma
bilmem kaç metrede.
Kazma kürekle mi olur?
Kazma
kürekle kuyu mu
duvar bak
Yalan,
kazılır ya?
kürekle sondaj
yalan.
orada
Serap abla ben olsam ne yaparım biliyor musun?
kuyusu olmaz.
ya tek tek konuşalım lütfen bak ben burada kendimi ifade
Bir dakika.
Serap abla.
Peki
edemiyorum.
He, kendi yalanları
Nafiz
Her ağızdan ses çıkıyor.
yok.
Ben o şimdi
bir saniye müsaade et Nafiz, tek tek konuşalım.
Ha.
öyle kuyu yaşıyormuş ya kuyu.
Necati sen bitir.
Kuyu yaşıyormuş. Orada kapısı var bak kocaman kapısı var. Kapıya yerleştirir kepçeyi. Kepçeyi kuyu yaşar. Niye kazmayla küreğini yaşıyor?
Serap Hanım oraya kepçe girmez.
Peki Necati ne demek istiyorsun? Yani oradan tünel mi yapmaya çalışıyorlardı?
Duvardan
Serap abla burayı mesela şurada bak hemen şu
Çünkü
Serap Hanım.
yan tarafta hemen şu yan tarafta kapı var bak şurada.
evet, bir dakika Nafiz.
Serap Hanım.
Kapıdan kepçe girebilir, kazabilir.
Ben şunu diyorum. Burada komşunun bahçesine kuyu veya başka bir amaçla bu kazılıyor ya.
Bu yukarıda şurada bak şüphelenme.
Sen neden şüpheleniyorsun? Buradan tünel mi kazıp da senin bahçeyi kazacaklardı?
Serap abla Nevzat
Ne demek?
Ya imkanı var mı Serap Hanım tünel kazıp da oradan oraya geçmenin?
yok bir dakika Serap abla.
Tamam evet onu
Bir
Ortada yol var,
diyorum. Ne?
dakika, bitişik mi o
kanalizasyon var.
Bitişik.
bahçede Osman'la bitişik?
Bitişik yok şey diyorum.
Aa, olabilir.
Hayır avukat bey bitişik değil.
Evin bu şurada
Mahmut amcanın demin tarif ettiğim yer var ya, uzun bir yol.
Serap abla
Çapraz.
Evet, çapraz tam karşısında.
tam karşı tarafta
Alakası yok.
Yani tünel kazılabilir mi?
burası komple şey duvarlı hani kimse göremez edemez diye
kimse göremez.
Tabii.
kazmayla küren niye kepçe gelip de
Ya komşular var ya, yan tarafta
Peki otur
kazmıyor Serap abla?
komşular var.
Necati.
Gündüz gözüne kazı olur mu?
Gündüz gözüne kazılır mı? Duvar çevrili olur.
Ya akıl
Kazı
Kimse görmüyor.
var.
yaparsın sen. Gündüz evini işini eşti.
Ya akıl var, mantık var. O adam...
Necati şimdi müsaade et. Bak seni konuşturdum.
Tamam.
Şimdi Nafiz, siz orayı açılmış, kapanmış. Yani ben neyle suçladığını tam anlayamadım Necati'nin seni ama sanki oradan tünel kazıp hani annenler görmesin falan diye oraya mı geçmeyi planlanıyordu?
Ya Serap Hanım, tünel kazacak olsam kendi mülkiyetimin içinden kazarım.
Bununla mı suçlanıyorsun?
Orada 50 metre mesafe var. 50 metrenin toprağını nereye yığacağım? Bir de bu yani gündüz gözüne bu altın kazısı yapılır mı? Herkesin ayaküstü girip çıktığı bir yer burası.
Yaz.
Hayır, şeyi yapabilirsin işte.
Neyle suçlu?
Kuyu kazıyorum diye gündüz kazabilirsin, ne olacak?
Duvar var.
Ya Serap Hanım o kadar toprağı nereye yığacağım? Bir metreden bir kamyon toprak çıkar. Bunu nereye yığacağım yani? Bu akıl mantık gelecek bir şey mi?
Peki bu niye kapandı sonra burası?
Yani bunlar ya Serap Hanım su bulamadı adamlar, eşti su çıkartamadı.
Yalan, yalan, inanma.
Kaç metre kazdınız?
Çıkaramayınca bak eğer ki öyle bir şey olsa biz üstünü betonlarız, öyle bir şüphemiz olsa.
Yalan.
Üstü dahi bak bir yıldır duruyor. Üstü dahi betonlanmadı, o şekil duruyor. Bizim gündüz gözüne bir hiçbir şekilde orada kazı yapılamaz.
Kaç metre kazdınız Nafiz Bey? Kaç metre kazdınız orayı?
Bak orada 3 metre kazıldı.
3 metre kazdınız. 1 metre genişliğinde mi kazdınız? Nasıl yaptınız?
Orada 1,5 metre eninde yuvarlak bir şekilde kazıldı. Yuvarlak bir şekilde.
Bir şey bulmadınız değil mi? Yani tarihi eser, sikke çıkmadı.
Çıkmadı, çıkmadı avukat bey, su çıkmadı. Çıkmayınca adam kapatmak zorunda kaldı.
Su çıkmadı diyorsun sen.
Anladım. Su çıkmadı.
Çıkmadı.
3
Serap Hanım.
Valla ben şunu söyleyeyim.
metrede su çıkar mı ya? Bilmiyorum.
3 metrede su aranmaz da.
Çok yüzeysel.
Evet.
Ben özellikle bir şey çıktı mı derken suyu kastetmedim.
Yani bir bataklık göl falan değilse 3 metrede çıkmıyor
Yani
Ya
Çok
zaten.
3 metrede su
şimdi bak
zor yani.
bulmanızın
Serap Hanım.
Serap abla.
imkanı yok. Bir de
Serap
Kuyu amaçlı zor yani.
kazma kürekle kuyu açılmaz ya.
abla su mu çıkaracakmış oradan?
Ya bak avukat bey, bizim burası kazma kürekle açılmış. Bak kapımızın önünde var. Burası eşme kuyu.
Ya onlar eskidir artık, artezyen çakılıyor, açılmıyor öyle bir şey.
Ya
Serap abla.
Geliyor tar deliyor, açıyor.
orası
Ya
tamam deliniyor, haklısınız da orada adamın duvarı var. Nereden girip nereden delecek?
Serap abla.
Nasıl girecek? Oraya araç nasıl girecek?
Kimse görmüyor.
Nafiz, senin asıl amacın anneni ve kardeşini evden
Veyahut da bir...
Ha, doğru.
atmak istemenin sebebi onlar gitsin ben rahat rahat burada
Hı.
Ya Serap Hanım bak bunu defalarca söyledim.
kazıyım mı diyorsun?
Benim hazinede gözüm olsa ben burada çıkıp da size demem ki burada hazine var demem. Mülkiyeti zaten ben kendim almışım.
Sen demedin zaten.
Yalan, yalan, yalan.
Şöyle
Hiç inanma.
Bunu gizli tutarım.
Hiç inanma ona.
yapalım mı ya? Nafiz Bey.
Bunu gizli tutarım. Ne devlete bildiririm. Bak müze müdürlüğünü getirdim, onlara müracaat ettim.
Gördün mü?
Ne zaman müracaat ettin?
Ne devlete bildiririm diyor.
Bir dakika Necati, bir saniye.
Bak bildi mi?
Dur ne, dur ne.
Ne zaman müracaat ettin Nafiz?
Tarihini bilmiyorum. Bak tarihi orada kameranın üstüne Murat Bey'e attım.
Ne zaman? Bir ay önce mi? Bir sene önce mi?
Bir sene oldu. Serap Hanım bir sene oldu.
Ama bir türlü annen ve Necati yüzünden sen girip orada o istediğin işte o sarkıtıyorum kamera vesaireyi yapamadın. O yüzden şimdi onlar çıksın bunu yapayım diyorsun.
Ya Serap Hanım eğer
Ki devlete burada bir kanıt var göstermek için.
Tabii.
bak ben eğer ki kanıtlamış olsaydım ben abime de dedim. Ben bunu devlette yapmak istedim. Bunu da gittim hisse sahiplerine bak 23 tane hissedar var.
Yalan, yalan inanma.
Hepsini aradım tek tek, dedim ki böyle böyle bak mülkiyetinizin altında hazine var. Nihat Hoca dedim burayı sizin elinizden hesaplı ucuzca alacak.
Hı.
Kimse dedim mülkiyetini satmasın. Ne gerekiyorsa toplanalım bir araya dedim, hep beraber toplanalım.
Ya maliyet 100 binse 23'e bölünce adam başı ne kadar düşüyor? Hissedarların hepsinden toplayıp
Ya ne düşerse düşsün avukat bey.
Serap Hanım.
verseydiniz müze müdürlüğüne.
Serap Hanım.
Ya ne düşerse düşsün ben müze müdürlüğünü getirdim.
Hani şöyle yapalım mı? Yani bakın burada şimdi bir sürü yer kazılmış,
Arkeologları getirdim.
Bir dakika Nafiz.
bir sürü böyle kuyu, marifet, güya kuyu diye kuyular, şeyler açılmış, delikler açılmış, hazine aranmış, evin içi. Yani bence artık buna savcılığın ve mülki idarenin de bu konuyla ilgili olarak bir
Evet.
Duysunlar.
el atması lazım konuya.
Aynen öyle.
Ve Ben bu arkadaşlara da söylüyorum. Buradan çıktıkları gün kavgayı, dövüşü, her şeyi bırakıp kaymakamlığın kapısında izin için dilekçelerini beraber versinler.
Serap abla bak
Necati, anneni de, Nafiz'i de, Nevzat'ı da, Nihat'ı da, Zülfiye'yi de, Muber anneni de alacaksın.
avukat bey şunu söyleyeceğim. Ben şunu söyleyeceğim avukat bey.
Kaymakam Bey, ben burada hazine olduğunu düşünüyorum.
Herkes bildiğini söyleyecek.
Arama izni istiyorum.
Ya avukat
Gideceğim bak, buradan
Teşekkür ederim.
bey,
varınca gideceğim,
Bu.
Evet Nafiz
gideceğim, gideceğim.
avukat bey bir şey diyebilir miyim?
söyle. Söyle.
Gideceğim.
Bak burada diyorsunuz ki gidin kaymakamlığa müracaat edin. Adamlar bizden 100 bin lira para istiyor. Biz nereden alacağız 100 bin lirayı?
Kaymakam Bey'le olmazsa biz de görüşelim.
Nasıl? Serap Hanım bir dakika.
Siz 23 kişiyseniz, bakın siz 23 kişiyseniz, siz 23 kişiyseniz, 23 kişiyseniz toplanacaksınız, o parayı bulacaksınız ve herkesin kafasındaki bu soru işaretleri de ortadan kalkacak.
Ispatlamada, burayı ispatlamada nasıl bir şey çıkartmayı bekliyorsunuz yani? Nereden bulacağız? Herkesin aldığı maaş belli. Nereden bulacağız?
Ya 3'er bin lira mı 3500 lira mı ne düşüyor
Serap abla.
Ay bir de
23 kişiye?
Serap abla.
hisse karşılığı da dersiniz ki şu kadar yüzde vereceğiz, bu parayı siz verin.
Tek bir şey söyleyeceğim. Serap abla. Diyor ya.
Birileri yatırım yapar oraya.
Bir dakika Necati Hoca konuşuyor.
Bu kadar eminsiniz.
Şurada konuş.
Evet.
Oraya yatırım yapacak adam çıkar.
Evet Necati şimdi sen.
Kim çıkacak? Avukat Bey kim çıkacak buraya yatırım yapacak?
Çıkmaz mı ki?
Herkesin maddiyatı belli.
Karun hazinesi var diyorsun, bilmem kaç ton, 30 ton hazine var diyorsun.
Oo.
Ben bile yatırırım 30 ton hazineye.
Ya 30 ton da bizim cebimizde para yok. Nasıl yapacağız?
Kral mezarı var diyorsunuz.
Hocam.
Bir dakika, bir dakika Nafiz.
Tamam var, evet var. Ama bizim cebimizde 5 kuruş para yok.
Necati. Ya sen var dediğin şeyi sen de kulaktan dolma mı?
Herkes kendi karnını zor doyuruyor.
Kral mezarı var diyorsun ya.
Serap abla uydurma ya.
Ya ben dedim ya Serap Hanım.
Vallahi uydurma hocam ya.
Zülfiye diyor ki babamdan duydum.
Avukat bey yemin ederim uydurma ya.
Sen kimden duydun?
Ben kral mezarının neyini bilmem. Ben oraya dedektör tutturdum. Bak bunu daha önce de söyledim. Ben şüphelendim. Dedim Nihat Hoca burayı aldı, 67 metresi var.
Hı, bak. Bak.
Bunu dedim niçin halen burayı İzale Şura verdi? Ben bundan şüphelendim. Şüphelendiğim için de daha önce eşim dedi ki bahçenin içinde bunlar arama yaptı geceleyin. Görmüş.
Bak.
Ben de dedim bunların 67 metresi var. Bunun için İzale Şura verdi. Ben onun için şüphelendim. Dedektör getirdim. Bütün her taraf, bahçenin her tarafına baktırdım. Her tarafta da dedektör tepki verdi.
Bayağı öttü yani.
Ya evet öttü.
Dedektör ilk defa söyledi. Ben
Ben ona dayanaraktan var
Bak yeni söylüyor. Yeni
daha
diyorum size.
söylüyor. Hani yapmamıştı.
önce dedektör aldığımdan
Söylemedi, hayır.
Daha önce yapmamıştı.
bahsetmemiştim.
Dedektör
Ha.
Söylemedin.
Hiç ilgim
kullanmamıştı.
Hiç
yoktu diyordu.
Ha.
ilgim yok.
Hayır, yoktu.
Bak önceki kayıtlara bakın, dedektörle baktırdım dedim ben size.
Demedin.
Serap abla şunu söyleyeceğim.
Bir saniye.
Ya açın bakın dedi, bak ben sözümün arkasındayım.
Peki bakarız kayıtlara. Peki bir saniye Necati söyle.
Serap abla şimdi diyordu ya Nafiz Hoca, ben 30 tane çeyrek buldum falan filan diyordu ya. 30 tane çeyrek buldum işte.
Ne 30 ton çeyreği? 50 tane çeyrek buldum dedim.
Tamam 50 tane çeyrek buldun. Senin bir dakika. Şimdi ablamından hisseyi falan aldım falan filan diyorsun ya.
He.
Şimdi kızına kuaför dükkanını nasıl açtın onu söyle bakalım sen.
Git
Evi neyle
Hadi.
bakayım
geçindiriyor?
Hadi.
kızıma kuaför dükkanı nereden almışım? Bir sor bakayım nasıl açılmış.
He, nasıl açtın?
Kaynım hacı verdi. 25 tane çeyrek verdi.
Sen şunu söyle.
Git sor, ara sor.
Cumartesi pazar Nezih abimle nereye gidiyordun onu söyle bakalım.
Tamam ara sor, ara sor.
Ha, motosikletini
Kaynıma sor. De ki.
Söyle bakalım.
kaz aramaya gidiyorlar, kazı yapmaya.
Avukat Bey bunlar benim herkes de bak şurada kim, şu ablam otelde mi?
Kaynıma sor.
Otelde bilgisini bana geliyor. Kimin nasıl kiminle konuşmuş hepsi bana taka taka bilgisi geliyor.
Ne geliyor sana, ne bilgi geldi? Hayırdır sen ajan mısın?
Ben ajanım ben, ajanım ben gerçekten
Ne bilgi geldi sana?
Diyorlar, diyorlar.
çıkartmak için her şey ajanlık yaparım.
Sen
Sen kafana
Kulağımıza gel.
Bak burada 81 milyon öndeyim. Ben
Şimdi sen anneni ve kardeşini evden atacaksın. Zülfiye, sen, Nevzat Bey, öbür kardeşler. Siz seyirci mi kalacaksınız?
Yok, bunlar kazacaklar Serap abla.
Yani annenizin ve kardeşinizin evden atılmasına Nevzat Bey, Zülfiye razı mı geleceksiniz?
Serap Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim Nevzat Bey.
Serap Hanım, biz onu evden atılma taraftarı değiliz.
Ha.
Bak, önceki kamera kayıtlarını seyredin. Bu bizi kardeşlerimden düşman etti. Bizi
Annen mi?
Evet ben.
annem kanlı bıçaklı etti.
Ha. Ha.
Kardeşlerim bize silah çekti. Döner bıçaklarına bizim üstümüze geldi.
Tövbe estağfurullah.
Annem ortalığı karıştırdı.
Tövbe estağfurullah.
Bir dakika.
Bak ben
Bir ama
Dur
bir dakika.
lütfen çok konuştun ya.
seslenme lan.
Nevzat Bey hiç konuşmadı.
Dinle, dinle, bir dinle, dinle.
Ben bugüne kadar 37-38 yıldır İstanbul'dayım.
Hı.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben buradan Cumhuriyet Savcısını göreve çağırıyorum. Benim hakkımda atılan suçların kesinlikle kabul etmiyorum. Ben dün gittim, o Suriyeli'yi buldum, getirdim. Dedi ki ben seni tanımıyorum. Sen yoktun. Diyor ya Osman'ın oraya sizleşti. Osman zararsızı. Ben kesinlikle burada yok.
Korkutmuşlar, azarlamışlar.
Bak ben azarlamadım. Adamı da çağırıp konuşturabilirsiniz. Ben adama da hiçbir şey söylemedim. Adamla sadece görüştüm. Dedim ki gel buraya. Ben var mıydım? Ben tanıyor musun? Yok sen yoktun dedi. Ben tanımıyorum seni.
Adama baskı yaparsanız.
Peki Nevzat Bey, sence de Nafiz'in söylediği gibi orada gerçekten böyle servet mi yatıyor?
Buyurun. Serap Hanım, Serap Hanım, Serap Hanım, devletin bak devletin yetkili kurumları gelsin.
Evet.
Burayı incelesin. Eğer ki burada malzeme çıkmazsa biz suçluyuz. Çıkarsa onlar suçlu.
Peki Muratçığım, yarın için <coughs> çok önemli bir şeyler söyleyecekmişsin. Seni dinliyoruz.
Evet Serap Hanım, günlerdir burada yayınlarımızı sürdürüyorduk. Burada herhangi bir şekilde define bulundu mu, bulunmadı mı? Bununla ilgili Sorgun Cumhuriyet Savcılığı ve Sorgun İlçe Emniyet Müdürlüğü çok önemli bir çalışma başlatıyor. Ben bu çalışmanın detaylarını şu an için söylemeyeceğim ama çok önemli bir çalışma başlatılıyor. Bunu da önümüzdeki yayınlarda sizlerle paylaşacağız.
Peki hala tabii Necati ile Muber teyzenin evden atılıp atılmama konusu da netleşmedi. Bu da tabii bir anneye yapılacak doğru bir hareket olmaz.